Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün farklı bir videodayız. Böyle arada bir yapıyoruz biliyorsunuz. Ee, yeni gelen arkadaşlarımızın da haberi olmuş olduğu ve onlar için de bir e, değişiklik oldu. Evet, bugün ne yapıyoruz bu videomuzda? Ons altın, ons gümüş, dolar ve bazı hisse senetlerinin yorum ve analizlerini yapıp piyasa haberleriyle programımıza başlayalım. Arkadaşlar, e, kripto yatırımcısıysanız dahil en azından bu videodaki haberler bizleri de ilgilendiriyor, sizleri de ilgilendiriyor. Yine de izlemenizde yarar var diye düşünüyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarsanız böyle ani gelişmelerden haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Önümüzdeki haftada neler var arkadaşlar? Hisse senediyle ilgili piyasanın gidişatı nedir? Neler bu gidişatı belirleyecek? Ana etken e, bu çarşamba günkü F E D politika duyurusu olacak. Evet, ana etken bu olacak. Peki F E D'in sıkı para politikası olasılığı endişe veriyor ama sadece bu değil arkadaşlar. Dördüncü dalga olan Delta varyantının ekonomik büyümeyi yavaşlatabileceği endişeleri de mevcut. Ayrıca kurumlar vergisindeki artışların gelebileceği bu söylentiler veya beklentisi de denebilir. Olumsuz etkileyebilecek faktörlerden birkaç tanesi piyasa için. Ayrıca Eylül ayı borsaları için iç açıcı geçmiyor arkadaşlar. Bizim kripto piyasamızda da dediğimiz gibi çok sert hareketler gelecek demiştik Ağustos'taki yayınlarımızda Eylül ayı için. Eylül ayında maalesef çok böyle terste kalan hisseler mevcut arkadaşlar. Mevcut. Peki e, bunu dedikten sonra neydi arkadaşlar? S and P beş yüz mesela endeksi şimdiye kadar negatif yönde seyretti arkadaşlar. Bu da olumsuzluk, olumsuzluklardan biri olur. Çünkü e, S and P beş yüzün negatif seyretmesi bütün küresel piyasalardaki e, pozisyonu da etkiliyor. F E D dışında ayrıca merkez bankalarının da, yani birkaç tane merkez bankasının da e, toplantı yapacaklarını söyleyebiliriz. Bu durum piyasayı nasıl etkileyecek bekleyip göreceğiz. Bence asıl deprem Çin'den gelecek arkadaşlar. Çin'den gelecek ki bu iki piyasayı da etkileyecek, etkileyebilir. Nedir hocam bu iki piyasa? Biri kripto. Evet, Bitcoin ve altcoin'leri etkileyecektir. İki, küresel piyasaları, hisse senetlerini, emtiaları, bütün dünyayı etkileyecektir arkadaşlar. Ya nedir bu? Evergrande arkadaşlar. Nedir bu? Borç içinde yüzen şehir planlamacısı Evergrande'nin ödemelerinin günü adım adım geliyor arkadaşlar. Yaklaşıyor.
Önümüzdeki Perşembe günü vadeli seksen üç buçuk milyon dolar bono faiz ödemesi var. Allah Allah, böyle büyük bir şirketin bu kadarcık parayla ne işi var? Yani piyasayı ne kadar etkiler bu kadar küçük bir para diye düşünebilirsiniz arkadaşlar, bakınız. Bunu ödeme durumu yok arkadaşlar. Bunu ödememe durumu olursa ne olur? Ödeyememe durumu olursa ne olur? Bu miktar küçük ama Çin'de bin üç yüzün üzerinde birimi ve e, bir, buraya dikkat arkadaşlar, üç yüz milyar dolar üzerinde bakınız. üç yüz milyar dolar üzerinde borcu ile üç yüz elli beş milyar dolarlık bir de evet bir dev için kritik süreç, bu da iki bin sekiz krizine benzer bir tabloyu önümüze çıkarabilir diyorum. Dikkat diyorum yatırımcılara. Evet arkadaşlar, dikkat diyorum. Peki borsada endeksimize geçmeden arkadaşlar ne diyoruz? Ons altınla başlayalım. Ons altın ne, ne yaptı arkadaşlar? Ons altın biliyorsunuz A B D dolar endeksi doksan ikilerdeyken neydi? Bizim kripto camiamız ne yapıyordu? Yükseliyordu. Bitcoin yükseliyor, dolar endeksi düşüyor dedik. Onlar ikisi birbiriyle ters orantılı hareket ediyor demiştim. Evet. Ne yaptı? Şimdi dolar endeksi yükselişe geçti. Bitcoin tabii ki düzeltme yapıyor. Doğru orantıda. Evet, birbirleriyle bir ters orantısı var. Peki doksan üç seviyelerine doğru giden bir e, dolar endeksi arkadaşlar ne yapar? Ayrıca A B D'de biliyorsunuz bir de bu piyasayı tabii ki etkileyecektir. Ayrıca A B D'de on yıllık tahvil faizleri de yüz, e, bir nokta otuz yediye çıkmasıyla bakınız buradaki altın ve gümüşte şu düşüşler var ya, işte onlardan dolayı e, yaşandı arkadaşlar. Son ayın en sert düşüşünü en düşük seviyesine gelmiş durumda gümüş ve altın fiyatları. Yani altın e, ons bazında yüzde bir buçukluk altında kayıp var. Gümüşte yüzde beş buçukluk bir kayıp var arkadaşlar. Pardon, özür. E, altında yanlış hesap. Altında yüzde üç buçukluk, gümüşte yüzde beş buçukluk, gümüş doğru. Gümüşte de yüzde beş buçukluk bir değer kaybı görünüyor. Peki öyleyse ons altın daha geri çekilebilir mi arkadaşlar? bin altı yüz yetmiş yedi dolar desteği var bakınız. Buraya kadar çekilebilir. Şu anda bin yedi yüz elli dört dolarlarda. Şu en altta görülen desteğine çekilebilir arkadaşlar. Trend olarak düşüş trendinde günlük grafiğine baktığımızda. Evet. Döner mi geri? Buradaki desteği kırar ise arkadaşlar şu anda bin yedi yüz elli dolar desteğinde. Eğer bunu kırar ise aşağıdaki desteğimiz bin altı yüz yetmiş yedi dolar. Döner ise yukarıda direncimiz bin sekiz yüz otuz dört dolar. Orayı kırması lazım ki tekrar onsun e, yukarı doğru gidiyor dememiz için. Ama dediğim gibi e, destek şu andaki birinci desteğimiz an fiyatı bin yedi yüz elli dört dolar. Şey bin yedi yüz elli dolar. Şu anda bin yedi yüz elli dört dolardayız. Öyleyse elli doları bin yedi yüz elli doları alta kırdığında bin altı yüz yetmiş yedi dolara kadar eğer iki bin, bu çok büyük kötü senaryo arkadaşlar. Bu kötü senaryo gerçekleşirse buraya gelir. Ama yok, buradan dönerse geri bin yedi yüz elliye bile iğne atsa bile geri döner diye düşünüyorum ben. Ben bu alttaki desteği düşünmüyorum. Buraya kadar gelmez diyorum. Çünkü buraya gelirse çarşı karışır. Evet, çarşı karışır arkadaşlar. Gümüş. Ons gümüş. Ons gümüş bakınız bir türlü toparlanamıyor. Geçen krizde neydi? on bir dolarlara, on dolarlara, dokuz dolarlara düşen ons gümüş ondan önceki seviyeler elli dolarlara çıkmıştı. Tekrar ne yaptı? Ee, o dönemden beri, yani pandeminin başladığı, bu pandeminin ilk başladığı dönemden sonraki fiyatı biraz stabil gittikten sonra güzel hareketler yaptı arkadaşlar. otuz dolara iğne attı. Tekrar geri çekildi ve bugün an itibariyle fiyatı evet yirmi iki dolar seviyelerinde. yirmi iki dolar, yirmi iki nokta otuz dolar. Evet, kırk dolar diyelim. Arkadaşlar daha geri çekilirse bakınız burası mümkün, yirmi bir dolar seviyeleri var. Evet, yirmi bir yetmiş dört seviyelerine çekilebilir. Geri dönüşü tekrar buradan olur mu bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Şu an düşüş trendinde, e, dediğim gibi küresel piyasalarda bir kriz var. Sadece kripto piyasasında düşmüyoruz arkadaşlar. Bu piyasalarda da düşüyoruz. Öyleyse ne diyoruz? Altının gramı. Altının gramı dört yüz seksen altı T L. Evet. Yüzde bir buçuk, bir on beşlik bir artış var. Neden? Hocam şimdi ons altın düştü. Gram altında niye artış var? Arkadaşlar dolardaki artıştan dolayı da gram altında bir yukarı yönlü momentum var. Yükseliş var. Dolar yükseldikçe gram altında tutulmaz hale gelebilir. Altın nereden beslenir? Krizden beslenir. Var mı piyasada şu anda küresel, küresel kriz? Var. Öyleyse altın kendine yol bulabilir arkadaşlar. Biraz nereye gelir? Şu anda dört yüz seksen altı T L'deyiz. dört yüz doksanı her an vurabilir. dört yüz doksana geldiğinden sonra beş yüz ve üzerine de gidebilir arkadaşlar. Böyle devam ederse. Evet. yüzde bir on beşlik dünkü e, kapanıştaki fiyatı. E, Cuma günkü.
Önceki günkü yani. Evet, gümüş. Arkadaşlar gümüşte de bakınız bir nokta yirmilik geri çekilme var. Altın giderken gümüş geri çekiliyor. altı yirmi T L seviyelerinde gram gümüşün fiyatı. Daha aşağı çekilir mi? Şurada altı on beş var arkadaşlar. altı on beşe kadar gelebilir. Bakınız altı on beşe kadar gelebilir. Geri döner mi? Dönerse yukarıda direncimiz altı altmış sekiz zaten. Onu kırması lazım ki gümüşün de yükseliyor diyebilmemiz için. Peki gümüş, altın bunları söyledik. Ee, or, şey, dolar arkadaşlar, euroya değinmeyeceğim. Çünkü o onunla doğru orantıda bir hareket ediyor. Peki ee, dolar T L, dolar T L. Arkadaşlar dolar bir ayın en yüksek seviyene, seviyesine e, ulaştı. Yani bir, son bir ayın en yüksek seviyesini gördü. Tüm gelişmekte olan ülkelerin para birimleri dolar karşısında değer kaybederken, evet dolar yüzde bir buçukluk bir yükseliş. Hatta bir on yedi diyelim, tam bir buçuk değil de bir buçukluk bir yükselişiyle piyasayı kapatmış oldu. Fiyat sekiz nokta altmış iki T L. Evet. Fiyat güzel. Mumlara bak. Ay maşallah. Arkadaşlar mumda ne gördük burada? Hemen hatırladınız değil mi? Vay hocam, orada flama var. Evet, flamamız var arkadaşlar. Flamamız var. Bakınız bayrağımızı dikmişiz buraya günlükte. Ne, neydi bu? Flamanın pozisyonu bir önceki derinliği yukarı atabilir miydi? Evet. Bir önceki derinliği yukarıya atmış mı? Bakalım atmış mı arkadaşlar? Buyurun flama formasyon çalışmış mı? Ne yapmış arkadaşlar? Tam nokta atışı. Evet. Tam nokta atışı. Buradan sonra devam eder mi? Arkadaşlar önümüzdeki hafta biliyorsunuz F E D toplantısı söyledik programımızın başında. O var. İşte değişik e, haberler var. Bekleyip göreceğiz. Bu haberler bu piyasayı nasıl etkileyecektir? Eğer faiz artırımı, faiz artırımına gidilirse o zaman sözüm yok. Ama faiz düşürümüne gidilirse o zaman ne yapacaktır? Ters orantıda biri düşerken diğeri yükselecektir arkadaşlar. Yükselebilir dolar. Evet, dolar giderse tabii ki altın da gidebilir arkadaşlar. Altın da gidebilir. Evet, dolarda diyebileceğim bu. Şu anda sekiz altmış iki. Yukarıda ne görüyoruz arkadaşlar? sekiz altmış sekiz. Evet, sekiz altmış sekiz direnci var. Kırarsa evet devam edebilir yukarıya doğru. Bunu da buradan söylemiş olduk. Ve gelelim His borsa, BIST yüze. Arkadaşlar BIST yüz, BIST yüz. Son ayın en düşük seviyesine kadar BIST yüz geldi. Peki ne olacak BIST yüzün durumu? Şuradan açalım BIST yüz endeksini. Bakınız arkadaşlar, düşüş devam ediyor. Peki Ne diyeceğiz peki? Arkadaşlar borsa satış baskısından dolayı bir ayın en düşük seviyesine geriledi. Peki önceki iki aydaki yükselişiyle yıl içinde pandemi döneminde kaybettiği e, bu kayıpları yavaş yavaş siliyor dedik. Tekrar düşüşler yaşanmaya başladı. Tabii ki nedenini az önce söyledik bazı nedenlerden dolayı. Çin'deki verilerin zayıflaması arkadaşlar endeksleri birer birer düşürmeye yetti. Haftaya bin dört yüz otuz sekiz puanla başlayan BIST yüz endeksi kapanışı ne yaptı arkadaşlar? Bakınız bin dört yüz on dokuz kırk üç ile yaptı. Evet, bu puanla yaptı. Evet. Yani asıl bizim burada direnç neydi? Direncimiz ee, bir dört arkadaşlar. bin dört yüz puan direncimiz, şey desteğimiz var. O desteğimizi kırmadı. Evet. Haftanın son işlem gününde arkadaşlar. Haftanın son işlem gününde e, bu e, yani geçen haftayı şöyle söylersek önce endekslerden en çok BIST basit metaller, BIST kimyasal, bu petrol, plastik, BIST inşaat ve BIST bankalar gerilemiş oldu arkadaşlar. Bu endeksler gerilemiş oldu. En iyi performans ise ulaştırma sektöründe görüldü arkadaşlar. Evet, BIST yüz endeksinde önemli destek olarak da yani istediğimiz nokta olan az önce de anlattığım gibi bin dört yüz, bin dört yüz puandı. O da bu desteği korumuş oldu hafta boyunca e, altına inmemeye çalıştı arkadaşlar. Evet, altın dedik, gümüş dedik, geldik şimdi borsadaki hisselerimize bakmaya arkadaşlar. E, ne durumdalar? Hangi yöndeler? Şöyle yukarıdan birkaç tane hisse var arkadaşlar. İlk olarak ne var arkadaşlar? İlk hissede Garanti Hayal Yapı. K O A Garanti Hayal Yapı var. Peki. Tamam. Ne var bunda? Arkadaşlar onda bir düşüş trendini görüyoruz zaten. Satış baskısında olduğunu görüyoruz. Neden? Az önceki anlattığım dolaylardan dolayı. Peki nerelere gelmiştir bu? En düşük on iki sıfır yirmi, en yüksekte on iki yüz doksan seviyelerine geldi. Evet. Son işlem günü bu şekilde hareket etti. Peki fiyatı ne arkadaşlar? F K'sı ne? F K'sı yirmi seksen dört. Piyasası ne? Piyasa defter değeri üç doksan dokuz. Ucuz mu? Normal arkadaşlar. Çok pahalı da değil, çok ucuz da değil bu hisseye göre. Evet. Yani aslında e, ikinin üzeri biraz pahalı gibi duruyor ama üç doksan dokuz bazı hisseler beş de olsa yukarı yönlü hareket edebiliyor piyasa defter değeri.
Aşağıda direncimizi gör, görelim bakalım. Şey, desteğimizi, yukarıda da direncimize bakalım arkadaşlar. Burada an itibariyle on iki sıfır üçlük bir desteğimiz var. Yukarıda dönerse geri, bakınız geri dönerse nereye gider? Ee, on üç dolar, on üç dolar ilk direnci arkadaşlar. Fiyat nerede? Dibin dibinde. Arkadaşlar fiyat nerede? Ne zamanki fiyat? Bakınız şu anda ee, şu fiyat ne zamanmış? yirmi Nisan fiyatıyla eşdeğerde. Aynı duruma gelmiştir. Yani bugün Eylül'ün fiyatı, yani on dokuz Eylül pazar günü geçen haftanın kapanıştaki fiyat itibariyle Nisan ayındaki fiyatın seviyesine gelmiştir. E, arkadaşlar Bitcoin ve altcoin yatırımcıları da izliyorsa bakınız bunlar da geliyor arkadaşlar. Sadece kripto paralar değil, bütün piyasa bakınız. Bütün piyasa bu şekilde hareket ediyor. Ne yapacağız biz bu durumda? Arkadaşlar panik satışı yaparsak zarar ederiz. Evet, zarar ederiz. Zaten bu piyasada yatırımcıysanız orta ve uzun vade düşüneceksiniz. üç beş sene düşüneceksiniz bu piyasada yatırımcıysanız. Alacaksınız, kademeli alacaksınız, kademeli alacaksınız ve unutacaksınız arkadaşlar. Tabii ki burada anlattıklarımızın hiçbiri de yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemelidir. Evet, gelelim Sasa'ya. Arkadaşlar Sasa çok çok güzel primlenmişti. Hatta kırk küsürlere kadar çıktı yanılmıyorsam, bakayım. Evet, kırk nokta yirmi sekiz dolarlara kadar, şey T L'lere kadar, kriptolardan <laughs> dolara alıştık. kırk nokta yirmi sekiz T L'lere kadar çıkan Sasa bugün yirmi altı yetmiş sekiz T L'ye kadar gerilemiş durumda. Kapanışı bir kırk yedi ile yaptı Sasa. Evet, Sasa bu şekilde yapmıştı kapanışı. Peki Sasa'nın fiyatı nasıl arkadaşlar? Durumu nasıl? Arkadaşlar Sasa'da F K'sı otuz dokuz. E, normal ama e, piyasa defter değeri sekiz kırk dokuz. Hala biraz pahalı gibi durmuyor mu? Duruyor. Neden arkadaşlar? Sasa kaç paradan geldi biliyor musunuz? Şurada sekiz Şubat yirmi bir. Evet, yirmi bir. Ama geçen sene pandeminin başladığı dönemde beş altı T L'ydi. Evet. beş altı T L seviyelerinden geldi. on katı prim yaptı arkadaşlar neredeyse. on katı prim yaptı. Şu anda yarısını geri aldı. Yarıdan, yarıya yakınını. Yarıya yakınını geri aldı. Düzeltme gelebilir mi biraz daha? Arkadaşlar ben Sasa'nın yirmi altı dolarlara kadar bir düzeltme yapıp hatta e, şuradaki desteğine yirmi beş otuz dörde kadar tekrar vuracağını düşünüyorum. An itibariyle zaten E M A elli ve iki yüz günlük ortalamaların altında. Trend olarak gördüğümüz gibi bir düşüş trendi hakim.
Fakat, fakat burada ne var arkadaşlar? Az önce de e, siz de bunu gördünüz zaten. Burada bir üçgen formasyonu oluşmuş durumda. Neydi üçgen formasyonumuz? Kırılım aşağı ya da yukarı sert bir şekilde gelebilir. Peki bu kırılım sert bir şekilde gelmesi demek şuradaki boşluğumuzun aşağıya da yukarı devamı anlamına gelir. Tabii ki bunlar tam çalışmaz. En az yüzde elli çalışır arkadaşlar. O zaman yukarıda eğer yukarı kırar ise otuz iki dolara kadar yolu var. Aşağı kırar ise arkadaşlar tekrar yirmi bir yirmi iki dolarlara kadar çekilebilir. Hatta yirmi üç dolarlarda destekleyebilir kendini. Evet, Sasa için diyebileceğimiz bu. Evet. Enka İnşaat'a geçelim arkadaşlar. Bu kripto paralar gibi böyle bir saatlik yarım saatlik video çekmeyeceğim arkadaşlar. on on beş dakika en fazla öyle bir video düşündüm. Onun için kusura bakmayın, fazla ee, vaktinizi almayacağım. Hakkınızı da helal edin. Enka arkadaşlar. Enka şu an itibariyle e, F K'sı dokuz kırk dokuz ama piyasa defter değeri sıfır doksan yedi. Birin altında olanlar genelde ucuzdur arkadaşlar. Enka İnşaat mesela F K'sına göre çok ucuz. Şey, piyasa defter değerine göre sıfır doksan yedi, birin altında, bir T L'nin altında arkadaşlar. Trend olarak bakınız, onun da bir düşüş trendi var. Fakat E M A elli ve iki yüz günlük ortalamaların üzerinde seyrediyor. Şurada küçük çaplı bir satışın olduğunu ama çoğunlukla alışların hakim olduğunu görebiliyoruz. Bu düşüş zaten bütün küresel piyasalarda, hatta kripto piyasalarında olan düşüşlerden kaynaklanan bir düşüş. Yani küresel piyasalardaki düşüşlerin düşüşü arkadaşlar. Borsadaki borsa yüz endeksi nereden nereye geldi, değil mi? Yani o düşüşler, yüz endeksi düşerse zaten alttaki e, hisse senetlerimizde doğru orantıda geri geliyor arkadaşlar. Gelelim Emlak Konut. Emlak Konut uçacaktı, kaçacaktı, gidecekti dediler ama maalesef maalesef beklentilere cevap vermedi. Çünkü yok kanal projesiydi, yok şuydu. Bakınız buraya kadar yükselebildi. iki yirmi yediye T L'ye kadar yükseldi. Büyük bir satış baskınıyla momentumu aşağı doğru çevirdi. An itibariyle E M A elli ve iki yüz günlük ortalamaların da altına düşmüş durumda. beş sıfır sekiz F K'sı var. sıfır kırk beş piyasa defter değeri var. Sudan ucuz. Evet. Piyasa defter değerine göre sudan ucuz arkadaşlar. Şu anda bir seksen iki T L fiyatı. sıfır elli beşlik düşüşle kapanmıştı biliyorsunuz Cuma günü. Aşağıda geri çekilirse arkadaşlar bir yetmiş dokuza T L'ye kadar çekilebilir.
Evet. Bir daha önce birkaç kez test etti burayı, kırmadı bu desteği. Yukarı dönemez. Dönebilir mi? Dönebilir. Bu piyasa arkadaşlar bir haber çıkar, şakır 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 döner piyasa. Aynen kriptolarda olduğu gibi bunlar da döner. Yarın der ki vatandaş işte emlak konutla ilgili bir haber piyasaya sürer. Olumludur haber. O zaman döner geri arkadaşlar. Evet. Gelelim bilgisayar, indeks bilgisayar. Bilgisayarların kralı, bilgisayarların babası. İndeks bilgisayar. Peki indeks bilgisayarda durum ne? Bir ara biliyorsunuz oldukça e, yükseliş yapmış idi. Bakınız o yükselişi görüyorsunuz. Şurada şakır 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 yükseldi arkadaşlar ama ondan sonra ne yaptı? Bir düşüş trendini yaşadı. Tekrar düşüş trendi kırıldı. Trendi çizeyim bakınız. Düşüş trendi geldi. Burada kırdı fakat anında geri döndü. Tekrar yükselen düşen trend ve bu şekilde yoluna devam etti. Düşen takoz yükselen grafik, düşen takoz yükselen grafik, obo tobo formasyonlar derken, evet omuz baş omuz formasyonları derken nereye geldik arkadaşlar? Fiyat an itibariyle bakınız şurayı şöyle çekersem altı on yedi T L, altı nokta on yedi T L. Cuma günü kapanışı pozitif yaptı arkadaşlar. bir nokta on beş dolar üzerinden yaptı. Peki, peki F K'sı ne? Defter değeri ne? F K'sı yedi seksen dokuz, defter değeri iki yirmi dokuz arkadaşlar. Defter değeri e, indeksin alınabilir. Normal yani ucuz sayılır. Evet ucuz sayılır. Fiyat bazında nereden nereye gelmişiz? sekiz seksen altıdan altı on yediye düşmüşüz. Evet hisse ucuz. Ucuz arkadaşlar. Ereğli. Ereğli. iki yüz günlük ortalamanın üzerinde, elli günlük ortalamanın da altında. Trend düşüşte arkadaşlar. Düşüş trendi devam ediyor. Metallerde işte bu Çin'deki bu dediğim vatandaş ödemesini yapamazsa dedi, ne dedik? Çin'deki e, pozisyonda işte buraya da o demir çelik sektörü için buraya yansıyor arkadaşlar. Buraya onun yansıması. Evergrande demiştik değil mi? Borç içinde yüzüyor demiştik. Perşembe günü ilk taksidi seksen üç buçuk milyon dolarlık ilk e, şey var, ödemesi var dedik. Yani bu ödemeyi yapacak durumu da yok dedik arkadaşlar. Evet. Eğer bu dediğim gibi demir çelik sektöründe doğru orantıda etkileyecektir. Endeksleri etkiliyor çünkü. Endeksleri doğrudan etkiliyor. Evet. Ereğli dedik. Ereğli'de durum bu arkadaşlar. Nereye gider? Ne yapar? E, F K'sı nedir? Ereğli arkadaşlar aynı zamanda biliyorsunuz bir temettü hissesidir. Temettü de dağıtan bir hisse. Yani bunlar evladiyelik. Evladiyelik hisseler. Düşüşüne yüzde üçlük, birlik, ikilik ya da sıfırlık düşüşü ya da çıkışına aldanmayın.
Geleceğe yatırım için en sağlam e, BIST yüzün beynidir. Evet. BIST yüze yön veren hisselerden biridir arkadaşlar. Bir tanesi de Ereğli Demir Çelik'tir. Evet. Her ne kadar F K'sı yedi yirmi dört, e, defter değeri de bir otuz. Ucuz arkadaşlar. Yok. Pahalı hisse yok doğru dürüst. Ucuz. Hisseler ucuz. Evet. Gördüğünüz gibi fiyatı da on yedi dolar. Şey on yedi T L. Gidecektir arkadaşlar. Ereğli de yukarıya doğru gidecektir. Yolu var. Fakat bu düşüş dediğim gibi ekonomik küresel piyasadaki krizden dolayıdır. Umarım iki bin sekizdeki krizin aynısını bir daha yaşamayız. Arkadaşlar satış baskısı var. Evet, düşüşler ondan. Kar realizasyonu yapıldı. Satışlar devam ediyor. Momentum aşağıya doğru. Döner mi yukarı doğru? Döner inşallah. Önümüzdeki hafta güzel bir açılış BIST yüz yapar diye bekliyorum. Evet, inşallah yapar. Aselsan arkadaşlar. Aselsan'da yüzde birlik yükselişte haftayı kapattı. Aselsan için fazla bir şey konuşmaya gerek yok. Gideceği yere gidecektir. Yalnız bu hisse sabır hissesidir arkadaşlar. Sabırla bekleyeceğim bu hisseyi. Ee, çok prim yapar mı? Yapmaz. Çok zarar ettirir mi? Ettirmez. Evet. Bu kripto paralar gibi yüzde yirmi, yüzde elli bunu ancak onlar senede yapar arkadaşlar. Bu hisseler bu, bu yükselişleri senede yapar. O düşüşleri de yapmaz işte. Yani kripto paradaki yüzde yirmi otuz düşüşleri de bunlar yapmaz. Oradaki rallileri burada bulamayız. Burada en fazla yükseliş yüzde dokuz olur. on olmaz arkadaşlar. onu geçmez. Düşüş de aynen yüzde onu geçmez. Onun için bu piyasada kademeli alışlar paranız oldukça, yani altın biriktirir gibi ister hisse biriktirirsiniz, ister altın biriktirirsiniz. Eğer yatırımcıysanız ister bitcoinlerde, altcoinlerde biriktirirsiniz. Yani yatırımcıysanız sabırlı olacaksınız diyoruz. Evet, son olarak da Garan'a bakalım arkadaşlar. Garanti Bankası bankacılık endeksinde biliyorsunuz o da e, düşüş yaşadı. Evet, son ayın en düşük seviyelerine geldi yine. Evet, dokuz otuz dokuz seviyelerinde. Güzel çıkışlar yapmıştı yalnız. Güzel çıkışlar yaptı arkadaşlar Garanti. Peki. E M A elli iki yüz günlük ortalamanın üzerinde. Hareket gelir mi? Bankacılık sektörü yavaş yavaş aslında en ucuz kalan hisseler bankacılık hisseleridir arkadaşlar. Bankacılık sektörüdür. Bankacılık endeksi oldukça ucuz hisselere sahiptir. Bunlardan biri de Garanti'dir arkadaşlar. Garanti yönü yukarıya gidecektir. Bu düzeltmeler şu anda yataya bağlamış durumda. Yukarı yönlü geleceği ilk etapta şu anda dokuz otuz dokuz. Evet, şuradaki direnci kırar ise dokuz doksan iki. Evet, en son geldiği doksan yediler vardı. Tekrar o seviyelere hiçbir enstrüman gördüğü yeri unutmaz. O seviyelere gelecektir. Evet arkadaşlar, programımızı burada noktalamak istiyorum. Ee, dediğim gibi bu kanalda hem kripto para, Bitcoin, altcoin hem de ons altın, gümüş, İstanbul hisselerinden yine analizler var.
Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız sizlere ya kendinize yatırım tavsiyesidir. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum.